Uluslararası ilişkiler konusu, yani dünya bir savaşa sürüklenirse, ister dünya savaşı ölçeği küresel, ister bölgesel, ister doğrudan bizi ilgilendiren Kafkasya'da, işte Suriye, Ukrayna neyse çok yakın bölgemizde bu savaş politikalarına taraf olmamamız gerektiği konusunda biz çok netiz. Bu tarafsızlık, yani savaşa dahil olmamanın Türkiye'nin geleceği için, yani önümüzdeki 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl için hayati öneme sahip olduğu kanaatindeyiz. Bu konuda maceracı bir tutum, yani birinin dayatmasıyla, baskısıyla saf tutmak, pozisyon almak, birinin koçbaşı olarak öbürüne karşı savaşa taraf kılınmak bizim için büyük bir kayıptır, büyük bir felakettir. Bu konu bizim için önemli. Ekonomi politikasıyla ilgili Yunus Emre Bey, yani biz Türkiye'nin tek çıkış yolunun planlı ekonomi ve toplum yararını, kamu yararını gözeten bir ekonomi politikasından geçtiğini düşünüyoruz. Ekonomik kriz, ya daha doğrusu kriz dönemlerinde ekonomi politikasını planlama üzerine kurmazsanız çok büyük toplumsal bedeller ödersiniz. Birinci Dünya Savaşı'ndan Amerika Keynesyen politikalarla çıktı. İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olan Almanya planlamayla, yönlendirici planlamayla ayağa kalktı. Dünyanın işte büyük markalarını üretmeyi başardı. Dolayısıyla hani her şeyi devlet yapsın falan demiyorum. Demokratik, tabii ki yönlendirici bir planlama zorunlu. Dolayısıyla bizim yani Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye'nin dünyadaki yeri açısından yani ekonomi politikasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İttifakların bu konudaki tavrını görmek, bilmek isteriz net biçimde. Yani evet. Üçüncüsü de ya Türkiye'de toplumsal barışı tesis edecek, bu anlamda temel kangrenleşmiş o fay hattı diye tarif ettiğimiz sorun alanlarını çözecek bir yeni anayasa konseptine ihtiyacımız var. Yeni bir toplum sözleşmesine, yeni bir akitleşmeye, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken ilk yüzyıldaki sorunları, özellikle kimlik, inanç çatışması gibi alanları geride bırakacak bir yeni toplum sözleşmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bu üç konuda yani net, güven veren, tavır koyan, yani bizden destek katkı isteyenlerle gayet tabii görüşürüz, konuşuruz.